Minik öğrenciler basketbol maçını yerinde izlediler. Haymeana Mesleki Teknik Lisesi'nin minik öğrencileri kulüp etkinlikleri kapsamında Haymeana Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ile İmam Hatip Lisesi basket maçına gittiler. Öğrenciler Büşra Sibel Özüak ve Haymeana Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Müdürü İbrahim Uzan'la birlikte kapalı spor salonuna giderek basket maçı izlediler ve takımlarına tezahüratlarla destek verdiler.
Sallayın.